Arkadaşlar bugün saçma sapan crosshair'larla oynayacağız. Ne yalan söyleyeyim, başka challenge bulamadım ya. Şimdi buradaki olay böyle saçma saçma crosshair'larla oynayınca bizim takım arkadaşlarımız bizi görecek. Diyecek sen ne yapıyorsun, trollüyor mu, OC falan diye. Biz yine küfür yiyeceğiz, haberiniz olsun. Ya önceki videoda da bayağı küfür yemiştim. Orada hak etmiştim. Orada bilerek trollemiştim falan ama. Yani burada bayağı küfür yiyeceğiz. Bayağı küfür saçma sapan crosshair'larla oynayacağım. Bir de saçma sapan crosshair'la oynayıp vuramazsam bayağı söverler. İnanılmaz söverler. Allah'ım sen bizi koru yarabbim. Ama bulduğum crosshair'ları görünce diyeceksiniz ki bunlar ne ak. Vallahi var ya. Çok saçma crosshair'lar buldum. Şimdi crosshair'e bakın arkadaşlar. Vurdukça sekiyor. Bak bak bak. Allah'ım ne olur kötü oynamayayım anlamı söylemesinler, amin. Kötü oynarsan söyleyecekler. Ya bu işin kuralı, raconu, her şeyi bu. Baksanıza bu ne böyle ya.
Bomba!
Bombamızı attık. Manyak.
Yes be!
Bir tane killimizi aldık. Bu crosshair'li ilk killimiz. Lan göremiyorum ki adamları ben böyle. Nerede bunlar? Base'den gelmiyorlar mı? Aa, arkadan geliyor, arkadan.
Bir düşman kaldı.
Ya öyle ben alacaktım o gelişi. Şerefsiz Jet. Hala benim crosshair'ımı görmedi benim takım arkadaşlarım. Hileleri nereden aldınız? Ya bismillah, birinci elden al. Oğlum ben bu crosshair'e odaklanacağım diye şeyimi yapamıyorum. Hemen samda. Vallahi çok zor. Ben crosshair'siz oynadığım video çektim. O daha kolaydı. Yemin ediyorum bak. Bu ne oğlum ya? Göremiyorum. Ekranı göremiyorum crosshair'dan. Şimdi ben şuradan geçeceğim. Ama vallahi bu crosshair'dan hiçbir şey gözükmüyor ya. Dur şöyle. Zınk. Oğlum. He?
Mıhladım.
Ben silah sekmiyor gibi hissediyorum bu arada bu crosshair'le he. Ama hiçbir şey göremiyorum işte, sorun orada. Reis sokayım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Allah belanı vermesin. Vallahi görmüyorum. Bak yemin ediyorum görmüyorum crosshair'dan dolayı ya. Aa. Bir.
Çaktım.
P. Bir crosshair değişsek mi? Bir crosshair değişelim. Yeni crosshair'ımız bu arkadaşlar. Bu da siyahı ama biraz daha değişik bu. Bunu da hiç göremiyorum ama. Bunu da hiç göremiyorum valla. Bu.
Çanta yolda.
Bismillah bismillah. Oğlum çok zor bu crosshair'lar. Görmüyorum ki.
Bir düşman kaldı.
Bakın. Allah. Arkada mı?
Spike B'de düştü.
Arkada. Ben ne yaptım? Bana niye vurdun lan? Önündeki adam vuramıyor, beni vuruyor ya. Bakın size yemin ediyorum. Bu crosshair'larla sanki sekmiyormuş gibi hissediyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü görmüyorum ya nereye ateş ettiğimi. Sanki silahlar sekmiyormuş gibi hissediyorum. Allah Allah. Durun bakayım. Raze Cross ne? Adamı nasıl görüyorsun? Görmüyorum ki amına. Görmüyorum. Görmüyorum. Aha aldı. Şunu bir bıçaklayalım. İso öl lan. Yat aşağı oğlum. Yat.
Çanta yolda.
Görmüyorum ki. Adamı görsem. Gel lan buraya. Bakın vallahi bu crosshair'i sektirmiyor silaha bak. Hissetmiyorum sektiğini. Çünkü görmüyorum nereye sıktığımı ama. Hileli crosshair arkadaşlar. Videonun başlığı bu. Hileli crosshair. Sektirmeyen crosshair. Ya bana niye attı?
O olmuyor.
Oha lan. ISO'nun artık o Q'su şeyde mi yapıyor? Skill'de mi attırmıyor? Ben bunu ilk defa öğreniyorum şu an. İlk defa öğreniyorum. Oraya uçacağım.
Çanta yolda.
Dur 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 dur. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Yat aşağı oğlum. Oha reis. Alıyorum cross'u. <laughs> Şimdi bir cross daha. Şimdi sekmeyen cross'u denediğimize göre şimdi daha iyi. İşte bu. İşte bu. Görünmüyor bile, çok iyi yazıyor. En azından şimdi adamları göreceğiz lan. Tamam, bir tane aldık. Bir tane daha. Oha, bu crosshair daha iyi vurduruyor.
Spike A'da düştü.
Oraya bakma sebebim gelmez gibi hissettim ama yalandan bakayım dedim ya. Geldi harbiden. <laughs> Oha reis. Bu adam benim crosshair'larıma çok şaşırıyor.
Eğlenmeye hazır mıyız? Kaçınılmaz.
Allah canım azaldı. Operatörün nişangahı da değişik bakın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu crosshair'ın da iyi değil mi? Bunu da beğendim. Al kanka, hepsi senin olsun. Şimdi taraf değiştirdiğimize göre bir tane daha değişik şeyimiz var. Nişangahımız. Bu da gözlük. Bakın yürüdüğümde gözü açılıyor. Sıkınca görüyor musunuz? Allah. Hepsi burada lan. Şöyle ama. Öyle olan. İmdat Sage. Allah. Tamam, öldü.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada diye düşünüyorum. Aynen. Diğeri de orada. Baba baba. Havada sıksam. Lan dur. Çıkamadım. Helal. Lan adam solundaymış ya. Jet Crosshair'in çok iyi. Adam benim crosshair'imi kullanıyor lan. Bizim crosshair'i değiştirme zamanımız geldi. Bu gözlük bize yaramadı. İşte bu. Kusursuz. Bir. Bu da burada, bu da burada.
Spike A'da düştü.
Ya bir öldürmeyin ya. Ben de kill alayım. Gördünüz mü? Kill almaya başladı bu. Bu crosshair de onun yanında ne crosshair ya. Harbiden. Kullanın bak. Bak sekmiyor. Biliyor musunuz? Sekmiyor. Biliyor musun? Ya, sekiyor ama hissetmiyorsun sektiğini. Çünkü mermiyi görmüyorsun abi.
Çanta yolda. Hazır.
Bir.
Eğlenmeye hazır mıyız? Spike A'da düştü.
Hop. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bu crosshair bizim babamız ya. Hemen değiştirelim bir tane daha. İşte bu. İşte bu geldi bizim crosshair.
Reis'im. Canım Reis'im. Bana bir vandal drop edebilecek mi?
Bunun için miydi bütün bu süslü lafları? Benden vandal koparmak için mi? Al.
Evet.
Al senin olsun. Hepsi senin olsun. Bütün param senin olsun.
Yes be.
Spike B'de düştü.
Bak öldüreceğim şimdi. Hepsini öldüreceğim. Bu eli vermeyeceğim. Bu roundu vermeyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Yat oğlum aşağı yat. Oğlum bu crosshair'le var ya kimse beni alamaz. Bak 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 crosshair'e bak. Bak görüyor musun? Gelin lan. Hadi gelin, ben bu crosshair'le kimseden korkmam oğlum gel. Lan gelin amın. Lan neredesiniz oğlum gelin. İlla şuradan geçirecekler beni. Kaan vurdurur, ben boşuna bu crosshair'le oynamıyorum. Ama işte elimde silah yokken geldi. Yavşak. Geliyorum oğlum geliyorum. Hepinizi öldüreceğim bekleyin. Allah. Korkun bu crosshair'den korkun. Kuruyorlar kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Seçeceğim var mı? Sağ ol Cici. Cici dur bekle. Tamam bekleme.
Son oyuncu.
81 jet.
Bir düşman kaldı.
Baba halledecek.
Çanta yolda.
İzleyin izleyin. Sadece rahat olun ya, güvenin bana. Hop. Bak güvenin dedim ben.
Helal lan.
Sen güvenmedin mi? Niye öyle heyecanlandın bir an? Sen başta güvenmedin değil mi?
Güveniyordum oğlum.
Başta güvenmedin değil mi lokmacı?
Hayır. Vallahi güveniyordum.
Lokmacı!
Vallahi güveniyordum.
Lan lokmacı adamsın he.
Sen de adamsın.
Eyvallah eyvallah.
Ellerine sağlık.
Hepinizin hepinizin. Nasıl çak? Bu crosshair'la oynayın. Demir, bronz, elmas, yücelik hangi ranktaysanız oynayın. Tamam. Crosshair'siz oynadık. Büyük cross'la oynadık. Para harcamadan oynadık. Sadece pompalıyla oynadık. Daha ne yapayım? Bunun bir ileri sadece tabancayla oynamak da o çok sarmaz gibi geliyor ya. Sarar mı? Yapalım mı öyle bir şey?
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda.
Neyse arkadaşlar, daha fazla için aktif abone olmayı unutmayın. Eğer bu crosshair'ları istiyorsanız hemen gönderebilirim yorumlarda. Hemen gönderebilirim. Ama bence istemeyin. Oynamayın onlarla, ana bacı söverler, haberiniz olsun. Bir de vuramazsınız adam. Fena söverler. Discord'a gelin derdim ama Discord hala kapalı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバイソン。